Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bugün Başöğretmenlik Meslek Gelişim Programı ile ilgili olarak okul gelişim süreci, okul gelişim planları ile ilgili bilgiler vermeye çalışacağız. 10. modülün 6, 7, 8. derslerin özetini yapmaya çalışacağız. Hazırsanız hemen başlıyorum. Okul gelişim süreci ve okul gelişim planı. Miles'e göre okul geliştirme süreci aşamaları şöylece sınıflandırılabilir. Girişim, gelişme planının ve sürece bağlılığın kararlaştırılmasıdır. Uygulama, gelişme planının ilk dönüşümünü kapsar, okulun sürecin nasıl uygulanacağını öğrenmesi aşamasıdır. Kurumsallaşma, gelişme planı okulun genel iş yapma kalıbının parçası olduğundan bu aşamada oluşur. Açıkgöz'e göre okul geliştirme sürecinde gelenek ve adetler, örgütsel amaçların miktarı ve netliği, okulun programları ve kişilere dikkat edilmelidir. Okul gelişimi öncelikle gelişim planlaması ile başlar. Okul gelişim planı, öğrenci başarısını yükseltmek için okulun ihtiyaçlarını tertip eden ve bu değişikliklerin ne zaman ve nasıl yapılacağını gösteren bir yol haritasıdır. Okulun tüm paydaşlarını içermelidir. Genellikle 3 yıllık tasarlanır. İyi hazırlanmış bir okul gelişim planı, öğrenci başarı seviyelerini ve öğrenci başarısını etkilediği bilinen okul çevresi gibi diğer faktörleri izlemek için paydaşları teşvik eder. Öğrencilerin ne kadar iyi performans sağladıklarına dair güncel ve güvenilir bilgi ile okullar öğrencilerin, öğretmenlerin ve ailelerin ihtiyaçlarına daha iyi bir şekilde cevap verebilmektedirler. Kamunun öğrenci başarısı için okulu sorumlu tutabildiği ve gelişimi ölçebileceği bir mekanizmadır. Okul geliştirme ve iyileştirme planlama süreci 8 aşamadır. 1. Faydaya yönelik hazırlıkların değerlendirilmesi. 2. Bilgi toplanması, düzenlenmesi ve seçilmesi. 3. Okul portföyünün inşa ve analizi. 4. Hedef tespiti ve önceliklendirilmesi. 5. Etkili uygulamaların araştırılarak seçilmesi. 6. Harekat planının hazırlanması. 7. Planın uygulanmasının sürekli izlenmesi. 8. Planın öğrenci başarı üzerindeki etkisinin değerlendirilmesi.
Bergson'a göre okul yöneticisi okul gelişim sürecinin yönetiminde olmalıdır. Ancak diğer paydaşların katılımı ile sağlanmalıdır. Okul gelişim sürecinde temel varsayımlar. Okul gelişim süreci sonunda okul daha etkin bir eğitim kurumu haline gelir. Yapılacak tüm çalışmalarda planlı ve sürekli gelişim temel esastır. Okul gelişim süreci okulda karar vericilerin sayısının artmasını sağlar. Ulaşılamayan hedefler sonraki planlama döneminde ele alınır. Gelişme nitelikli personele bağlıdır. Okulda personel gelişimi de desteklenir. Okulda ekip çalışması desteklenir. Okul gelişim planı temel süreçleri tasarım, uygulama, gözden geçirme, izleme ve değerlendirmedir. Okul gelişim planının temel süreçleri tasarım, uygulama, gözden geçirme, izleme ve değerlendirmedir. Milli Eğitim Bakanlığı raporunda da belirtildiği üzere okul gelişim süreci basamakları şöyledir. 1. Okul gelişim yönetim ekibinin kurulması. OGY diye geçiyordu bu. 2. Okul gelişim hedefleri ve stratejik planlama. 3. İhtiyaç analizi. 4. Öncelikleri belirleme ve çalışma gruplarının kurulması. 5. Çalışma planlarının hazırlanması. 6. Yıllık okul gelişim planlarının hazırlanması. 7. Değerlendirme ve düzeltmelerin yapılması. 8. Düzeltilmiş okul gelişim planının uygulanması. 9. Son değerlendirme ve rapor yazımı. Okula dayalı yönetim. Okula dayalı yönetim yaklaşımı, eğitim sistemindeki kaynakların tahsisi ile karar alma yetki ve sorumluluğunun okula ait olması olarak ifade edilmektedir. Temel argümanı, okul ile ilgili kararların okula en yakın insanlar tarafından alınmasıdır. Okula karar verme yetkisi ve sorumluluğu vererek özerkliğini arttırır. Amacı okul çevresini geliştirmek, yönetimin etkinliğini ve personelin iş doyumunu yükseltmek, personeli sürekli geliştirmek, okul etkinlikleri yakın ve uzak çevreyle işbirliği halinde iyileştirmektir. En büyük yararı öğrenciyi merkeze alarak öğrencinin ve çevrenin ihtiyaçlarına uygun bir okul örgütlenmesine ortam sağlamasıdır. Bu yaklaşım eğitime velilerin dahil edilmesine, toplumla bağlar oluşturmasına ve iş çevresiyle aktif bağlantılar kurulmasına katkı sağlayacaktır. Şu kısımda anlatılanlardan güzel bir yorum sorusu çıkabilir. Bu yaklaşım okulda karar verme sürecinde okul içi ve dış öğelerin katılımının sağlanması, bütçe, eğitim programı, personel ve öğretim boyutlarında okulların özerk bir yapıya kavuşturulması, Öğretmenin okulda daha etkin rol oynaması, öğretimin zenginleştirilmesi, okul ortamı, eğitimci personelin rollerinin yeniden belirlenmesi, okulun amaçlarının vizyon, misyon ve yapı açısından belirlenmesinde yönetici, öğretmen, uzman, öğrenci ve toplum katılımının sağlanması ve belirlenmesi konuları üzerinde yoğunlaşmıştır. Okula dayalı yönetimin avantajları öğrenciler için daha iyi programlar demektir. İnsan kaynaklarının tam olarak kullanılmasına fırsat verir. Yüksek kaliteli kararlar alınmasını sağlar. Çünkü okul içinde farklı bakış açıları ve uzmanlıkları kararlara yansır. Personelin bağlılık ve katılımını yükseltir. Personelin liderlik özelliklerini yükseltir. Örgütsel amaçların daha belirgin kılınmasında önemli bir rol oynar. İletişimi geliştirir. Personelin moralini yükseltir. Yenilikçiliği destekler. Kamuoyu güvenini artırmada da önemlidir. Mali kontrolü artırır. Yeniden yapılanma fırsatı sağlar. Okula dayalı yönetimin olumsuz yanları. Daha fazla iş, düşük etkililik, uzmanlığın etkisini zayıflatma, okul performansında belirsizlik, personel geliştirmeye olan yoğun ihtiyaç, yeni rol ve sorumlulukların karıştırılması, koordinasyon zorlukları. Karşılaşılan engeller. Okula dayalı yönetim bir değişim sürecidir. Dolayısıyla değişime karşı direnç, okula dayalı yönetimin uygulanmasındaki en önemli engellerden biridir. Yöneticilerin sıklıkla değişmesi önemli bir engeldir. Personel geliştirme, örgütlerde bütçe harcamalarının yükselmesine neden olmaktadır. Demokratik yönetim yaygınlaşacağı için yetkileri elinde bulunduran mevcut yönetim, okula dayalı yönetimden kaçınabilmektedir. Okula dayalı yönetimde süreç gerektirmektedir ve biraz zaman almaktadır. Okula dayalı yönetim için hevesli üyelerin aceleci tavrı, okula dayalı yönetimin kabulünü etkileyebilecektir. Öğrenen okul. Okulların değişimlere ayak uydurması ve sürekli gelişmesi, öğrenen örgüt olması ile ilişkilidir. Senge'ye göre öğrenen örgütler her şeyin değişeceğine ve hiçbir şeyin sürekli olmadığına personeli inandırmışlardır. Senge, öğrenen örgüt yaklaşımı ile kurumların öğrenme hızı ve kapasitelerini öne çıkarmaktadır. Öğrenen okulda okulun tüm üyeleriyle birlikte öğrenme hedeflenir. Öğrenen örgüt kuramının temeli 1960'lı yıllarda yapılan çalışmalara dayansa da örgütlerce tam anlamıyla tanınması 1990 yılında Peter Senge tarafından yayınlanan 5. Disiplin adlı kitap ile mümkün olmuştur.
Balcı'ya göre öğrenen örgüt, deneyimlerden ders almasını bilen, öğrenerek değişen ve gelişen bir örgüttür. Yani öğrenen örgütlerde öğrenme süreci çalışanların yaptığı her şeyin içerisine dahil edilmiştir. Her düzeyde öğrenme vardır. Öğrenme bir süreçtir. Öğrenme örgütü değiştirir. Bireyler kendilerini geliştirirken aynı zamanda kurumlarını da geliştirirler. Bireyler yaratıcıdır. Örgütü yapılandırabilirler. Öğrenen örgütün parçası olma çalışanları motive eder. Eğitim ile amaçlanan bireylerin öğrenmeyi öğrenmelerini sağlamak ve eğitim yönetiminin görevi ise okulu öğrenen okul haline getirebilmektir. Okulun lideri olan yönetici, etkili bir örgütsel öğrenme modelinin kurulmasını etkileyen aşağıdaki faktörleri bilmelidir. Öğretmenlerin bireysel öğrenme isteği pekiştirilmelidir. Değişmeye açık bir okul kültürü oluşturulmalıdır. Önce bireysel, sonra grupla öğrenme sağlanmalıdır. Demokratik yönetim şekli uygulanmalıdır. Okul çevresiyle bütün oluşturmalıdır. Okulun üyeleri eğitim teknolojisi kullanabilmelidir. Öğrencilerin başarı durumunda sınavdan ziyade öğrenme durumları etken olmalıdır. Okulun üyeleri hizmet içi eğitime yönlendirilmelidir. Başarılı öğretmen ve öğrenciler ödüllendirilmelidir. Özdemir'e göre öğrenemeyen örgütlerde gözlenen bazı davranışlar. Pozisyonum neyse ben oyum. Örgütlerde hiyerarşik kademe içinde çalışanlar kendilerini sorunların üstesinden gelebilecek güce sahip görmezler. Üyeler bu iş bizi aşar söylemini sıklıkla kullanır ve çalışanlar kendilerini sıklıkla yetersiz hisseder. Çözümde görev alamayanlar problemin parçası olurlar. Düşman dışarıda. Karşılaşılan her problemde bir düşman aramalarıdır. Örgütler karşılaşılan problemlerde paydaşları ya da rakipleri suçlayabilirler. Bu suçlamalar sorunlara doğru teşhis koyamamalarına ve çözüm yolu bulamamalarına neden olabilir. Sorumluluk üstlenme kuruntusu. Örgütlerde yöneticiler yetki ellerinde tutmaya yatkındırlar. Ancak yetkilerinin sonuçlarının sorumluluklarını alınmasında o kadar istekli olmazlar ve hiyerarşik kademedeki çalışanları suçlamaya eğilimlidirler. Bu yaklaşım yöneticiye güveni, örgüte bağlılığı ve örgütsel gelişimi olumsuz etkiler. Akıllı adam aklını kullanır. Daha da akıllı adam başkalarının da akıllarını kullanır. Olaylara takılıp kalmama bir diğer sorun olarak karşımıza çıkıyor. Geçmişin bugünü yönetmesine izin vermektir. Örgütte daha önce yaşanan olaylara takılıp kalma yeni fırsatları kazanmayı engelleyebilir. Dünkü güneşle bugünkü çamaşır kurutulmaz. Türk atasözü.
Tecrübe ile öğrenme hali, tecrübe ile öğrenme örgütlerde sadece yıl olarak algılanır ise bu bir sorundur. Örgütlerde şu söyleme sıklıkla rastlarız. Biz bu işi böyle yaptık hep. Yapılan yöntem hatalı olsa dahi uzun yıllardır aynı şekilde yapılması onu güvenilir kılmıştır. Bu bölümün de özetin sonuna geldik. Bir sonraki çalışmamızda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.